Evet, merhaba arkadaşlar. Bundan birkaç hafta önce çok zor 3 tane Tarık Hoca sorusu sordum. Böyle kalpten götürecek diye de hatta bir başlık atmıştık. Ne yazık ki arkadaşlar bu 3 soruyu 3'te 3 yapan arkadaşımız olmadı. Bu yüzden kitap hediyesi de bende kaldı. 3 tane çok zor soru, Tarık Hoca tuzaklarıyla dolu 3 tane soru. Ama bunu hiç kimse çözemedi. Neden çözemediniz? Şimdi bakalım arkadaşlar. Ben bunları tek tek cevaplayacağım. Yaptığınız hatalara dikkat edin. Sosyal medyadan arkadaşlar, yani WhatsApp üzerinden, YouTube üzerinden, Instagram üzerinden 100'e yakın cevap geldi. Hepsi yanlış arkadaşlar. Kimse 3'te 3 yapamadı. Neden yapamadınız? Hadi bir göz atalım arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuz karışık karma dil bilgisi arkadaşlar. 3 tane sorumuz var. ÖSYM'nin soru tarzı. Yukarıda verilen cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakın söylenemez. Şimdi ben bakıyorum. A şıkkı hem niteleme hem belirtme sıfatı almış bir isim yer almakta. Hem niteleme hem belirtme. Bu genç adam. Arkadaşlar genç niteleme sıfatı, nasıl adam? Genç adam niteleme sıfatı. Bu adam işaret sıfatı, belirtme sıfatı. A şıkkı var. Devam ediyoruz. Yüklemi ek eylem almış bir zamirdir. Arkadaşlar biri sözcüğü belgisiz zamirdir. Belgisiz zamir ek eylemin hikayesi olan idi ekini almış ve ne olmuş? Yüklem olmuş arkadaşlar. Bu da doğru. Çünkü biri nedir arkadaşlar? Belgisiz zamirdir. Ek eylem alarak ne olmuş? Yüklem olmuş. Bu da gitti. C'ye bakalım. İsim gövdesinden türemiş birden çok sözcük vardır. Yani arkadaşlar isim gövdesi olan. Bakın ön, önem. Bu artık bir isim gövdesi. Ön sözcüğünden önem sözcüğü türemiş. Bu bir isim gövdesi. Önemden önemli. Arkadaşlar ne yaptık? İsim gövdesinden sözcük türettik. Devam edelim. Başka var mı böyle? Baş, başarmak, başarı. Arkadaşlar başarı bir gövde. Baş sözcüğü kökü, baştan başarmak ve başarı. Bu bir gövde. Başarıdan başarılı yapmışız. Yani arkadaşlar biz isim gövdesinden birden çok, isim gövdesinden türemiş birden çok sözcük var arkadaşlar. Bir, ön, önem, önemli, baş, başarmak, başarı ve başarılı şeklinde iki tane birden çok sözcük vardır arkadaşlar. İsim gövdesinden türemiş. Bu da var. Devam edelim. Miktar zarfı bulunmaktadır. Arkadaşlar şuradaki en sözcükleri, nedir? Üstünlük zarfıdır. Peki üstünlük zarfları nelerdi arkadaşlar? Üstünlük zarfları nelerdi? Miktar zarfı olarak, miktar zarfının bir alt kolu olarak ne yapıyoruz? Biz bunu değerlendiriyoruz. Miktar zarfımız da var arkadaşlar. Bu da gitti. Ne oldu? Miktar zarfını da götürdük. Şimdi E şıkkına bakalım.
Birden fazla yan cümlecik yer almaktadır. Birden fazla yan cümlecik yer almaktadır. Yan cümlecik neydi? Temel cümle dışında fiilimsilere biz ne diyorduk? Yan cümlecik diyorduk. Bakın yüklem dışında olacak yani. Yüklemde değil, yüklemin dışında fiilimsi olacak. Şimdi ben bakıyorum. Burada fiilimsiler var değil mi? Hazırlanan, an, en, işte isteyen, an, en, olmak, mak, mek. Yani arkadaşlar 3 tane fiilimsi var. Hocam 3 tane fiilimsi varsa burada yan cümlecik vardır. Birden fazla yan cümlecik vardır. Hayır arkadaşlar. Çünkü bu cümlenin yüklemi nedir? Bu cümlenin yüklemi hayatının en önemli, en zor sınavına hazırlanan ve bu sınavda başarılı olmak isteyen biriydi. Bakın arkadaşlar buradan itibaren buraya kadar yüklem. Yüklemde fiilimsi varsa biz onu yan cümle olarak değerlendirmiyoruz arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Eğer fiilimsiler yüklem içerisindeyse biz bunu yan cümle olarak değerlendirmiyoruz. O yüzden cevabımız E şıkkı. Bu cümlede birden fazla yan cümle yok. Hatta bir tane bile yan cümle yok arkadaşlar. Çünkü fiilimsiler yüklemin içerisinde yer alıyor. Cevabımız ne olacak? Cevabımız E şıkkı olacak. Çok zor bir soru. Tarık Hoca tuzaklarıyla dolu bir soru. Hemen gelelim ikinci sorumuzun cevabına. Bir şiir var arkadaşlar burada. Benim kendi yazdığım bir şiir. Soru için oluşturduğum bir şiir. Diyor ki yukarıda verilen parçada yine hangisi söylenemez? Karma dil bilgisi sorusu arkadaşlar. A şıkkı bağımlı sıralı cümle yer almaktadır. Arkadaşlar koştu, koştu. Bakın burada virgüller var. Bu virgüller bize neyi veriyor? Sıralı cümleyi veriyor. Kim koştu? O koştu. Kim koştu? O koştu. Öznesi ortak, yani bağımlı bir sıralı cümle var. A şıkkı gitti. Koştu, koştu denizin en derin maviliklerini arkadaşlar. Kim koştu? O koştu. Kim koştu? O koştu. Virgülle bir sıralı cümleyi bağladık. Özne ortaklığı olduğu için bağımlı sıralı cümle yer almakta. Devam ediyoruz. Ek fiilin her iki görevi de vardır. Şimdi ek fiil neydi arkadaşlar? Ek fiilin birinci görevi ne yapar? İsmi yüklem yapar. Bakın birinci görev bu. İkinci görevi neydi? Birleşik zaman yapar. Şimdi bakalım. Şurada kovulmuştu, istiyordu. Bu birleşik zaman. Peşindeydi, hüzünlüydü. Ne yaptık mesela burada? İsmi yüklem yaptık arkadaşlar. Hem birleşik zaman hem ismi yüklem yapma görevi. Bu da gitsin. Birden fazla zarf bulunmaktadır. Bakalım arkadaşlar, artık sözcüğü bir kesinlik zarfıdır. Durum zarfı içerisinde bir kesinlik zarfıdır. Bir tane bulduk. Birden fazla demiş değil mi? Birden fazla. Devam edelim. En sözcüğü az önce söylemiştik. Üstünlük zarfı. Bu da bir zarf arkadaşlar. O zaman ne olacak? Birden fazla zarfımız yer alıyor.
Sahiplik bildiren yani iyelik olan birden çok ek vardır demiş. Bakıyoruz arkadaşlar. Mesela gönül derdi, ekmek derdi. Bu bir isim tamlaması değil mi arkadaşlar? Bir Tarık Hoca bilgisi vereyim size. Arkadaşlar eğer bir cümlede belirtili, belirtisiz gibi hatta zincirleme. Bir cümlede arkadaşlar isim tamlaması varsa belirtili, belirtisiz, zincirleme. Bilin ki orada iyelik yani sahiplik eki de vardır. Nasıl? Onun derdi. Şuradaki i üçüncü tekil şahıs iyelik eki. Ekmek derdi. Neyin derdi? Onun derdi. Şurada arkadaşlar üçüncü tekil şahıs, üçüncü tekil iyelik eki. Denizin mavilikleri üçüncü tekil iyelik eki arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 3 yerde iyelik eki var. Yani sahip eki var. Hatta gökyüzü şuradaki de iyelik eki. Onu söyleyebiliriz. Çalışabildiği buradaki iyelik eki. Yani arkadaşlar sahiplik bildiren yani iyelik bildiren birden çok ek vardır. Bu da gitsin. Birleşik isim ve birleşik fiil. Arkadaşlar şimdi sizi tuzağa düşürdüm. Yani burasıydı. Hocam nasıl cevap E? Bunun cevabı E arkadaşlar. Şimdi neden E? Hocam birleşik isim yok mu? Var. Gökyüzü değil mi arkadaşlar? Gökyüzü birleşik isim. Hocam birleşik fiil de var. Ne birleşik fiil? Çalışabildiği. Arkadaşlar çalışabildiği birleşik fiil değil, birleşik fiilimsidir arkadaşlar. Çalışabildiği sözcüğü. Bakın arkadaşlar. Çalışabildiği sözcüğü birleşik fiilimsi. Bakın fiil değil bu, fiilimsi. Buradaki dık dık nedir? Bir sıfat fiildir. Yani bu sözcük tamam birleşik fakat nedir? Birleşik fiilimsi arkadaşlar. Bu bir fiilimsidir. Bir fiil değil. Burada Tarık Hoca'nın tuzağına düştünüz. Ben burada tuzak kurdum arkadaşlar. Ve ne yazık ki birçok arkadaşımız bu tuzağa düştü. Çalışabildiği sözcüğü birleşik fiil değil, fiilimsidir. Cevabımız E şıkkı. Devam ediyorum. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Yine çok fazla zorlandığınız sorulardan bir tanesiydi. Adlaşmış sıfat. Arkadaşlar adlaşmış sıfat nedir? Adlaşmış sıfat şu. Niteleme sıfatında genelde niteleme sıfatında ismin düşmesiyle oluşan ifadelerdir. Yani bir niteleme sıfatımız olacak. O niteleme sıfatının önündeki isim ne olacak? Düşecek ve adlaşmış sıfat oluşacak arkadaşlar. Adlaşmış sıfat nedir? Oluşacak. Şimdi ben bakıyorum. Adlaşmış sıfat fiil örnekleri vardır. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Sevilmiş insan, seven insan. Arkadaşlar bunlar düştü mü? Bunlar düştü. Adlaşmış sıfatımız var. Hem de birinci mısrada iki tane arka arkaya gelmiş. A gitti. B şıkkı farklı durum eki yani hal eki almış isimler. Dünyada D hal eki, bulunma hal eki. Yerinden, seferinden, den ayrılma hal eki. Arkadaşlar bu da gitti. Bakın.
Bulunma haleki, ayrılma haleki hemen karşımıza çıktı. Birden fazla ek fiil bulunmakta. Ek fiil neydi arkadaşlar? Az önce söyledik. İsmi yüklem yapması, yani isim yüklem olacak ya da bileşik zaman olacak. Bakalım birden fazla ek fiil var mı? Her biri memnundur. Arkadaşlar burada unutmayın, geniş zamanda unutmayın bir Tarık Hoca bilgisi. Şöyle TH kendi reklamımızı yapalım. Tarık Hoca bilgisi. Ek fiilin geniş zamanında arkadaşlar dır eki düşer. Bakın dır eki düşer. Birçok gidenin her biri memnundur arkadaşlar. Burada ek fiildeki dır eki düştü. Yani burada bir ek fiilimiz var ama birden fazla demiş. Devam edelim. Birçok seneler geçti. Dönen yok seferinden yoktur. Bakın dır dir yine düştü. Memnundur ve yoktur. İki tane ek fiil eki var arkadaşlar. İsmi yüklem yaparken unutmayın. Geniş zamanda ne oldu? Dır eki düştü arkadaşlar. Birden fazla ek fiil var. Bu da gitsin. Belgisiz sıfatlar. Arkadaşlar burada birçok, birçok, her. Bunlar nedir? Bunlar da belgisiz sıfat arkadaşlar. Bu da gitsin. Gövdeden türemiş. Yani yapım eki almış. Daha sonra bir de daha yapım eki almış. Gövdeden türemiş bir sözcük vardır diyor. Bir sözcük. Arkadaşlar gövden türemiş birden fazla sözcük var. Nasıl? Sevmek, sevilmek. Şimdi arkadaşlar bu gövde oldu mu? Bu gövde. Yapım eki aldığı için bu gövde. Şuradaki mışmış bir sıfat fiil eki. Yani bir yapım eki. Fiilden isim yapım eki arkadaşlar. Bakın gövde ve gövden türettik. Devam edelim. Sevmek, sevgi. Sevgi artık bir gövde oldu arkadaşlar. Bir gövde. Sevgiden sevgili ne yaptık arkadaşlar? Gövden türemiş bir başka yapım eki. Yani burada yine bir Tarık Hoca tuzağı. Gövdeden türemiş bir sözcük değil, birden fazla sözcük var arkadaşlar. Bakın birden fazla sözcük yer alıyor. Cevap ne? Cevap E şıkkı arkadaşlar. 3 tane zor soru. Üçünün cevabı da E şıkkı arkadaşlar. Çok fazla 100'e yakın yorum geldi. Fakat 3'te 3 yapan olmadı. Kitap bana kaldı. Umarım bir başka zor soru serisinde doğru cevapları bulacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bu güzel sorulardan mahrum olmayın arkadaşlar. Size iyi çalışmalar, iyi dersler.